Ne haber işte, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Ve bugün Pro Panda ile birlikte hayvan olduk. Yani kısaca böcek olma oyununun aynısının hayvan versiyonu. Şu anda Panda'ya dalıyorlar. Kısaca oyunu anlatmam gerekirse çok güzel Pro Panda. Dostum dakika bir go bir dostum. Aynen daha yeni girdik oyuna. Hemen dalıyorlar, hemen dalıyorlar. Ee, böcek oyunuyla aynı benzer bir oyun. Yine ortada bir ateş yanıyor. Bu bizim e, hayvanların toplandığı yer. Yanmıyorum arkadaşlar. Ateşte bir şey olmuyor. Burada kendimizi çalıştırabileceğimiz yer var. Vurdukça aşağıdan puan topluyoruz. Her puandan sonra evolve, evolve yani dönüşüyoruz ve bir sonraki hayvana geçiyoruz. Güzel bir oyuna benziyor. Bakalım beğenecek miyiz? Hep birlikte bir görelim. Elmasları topluyoruz. Bu da petleri alırken kullanıyoruz. Yerde muzlar var, meyveler var. Bunları toplayarak kendimizi geliştireceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir like atarsınız. Bakalım hangi hayvanlara dönüşeceğiz bugün. Gene böcekteki gibi. Aha dönüştüm. Ben ilk hayvana dönüştüm panda. Dostum ne oldun dostum? Dostum dinozor mu oldun? Dinozora daha çok zor dönüşmemiz. Hemen dönüşemeyiz. Şuna bir satacağım abi. E, kaşınıyorum şu an. Kaşınıyorum şu an. Kaşınıyorum şu an. Şu üzümü de alalım. Aa gökyüzünde kuşlar mı var? Diyeceğim yok, yaprakmış. Baya büyük haritası var. Tek tek gezmeye çalışacağız. Burada da hayvanlar var. Biz şu anda Ferret, yani dağ gelinciği gibi bir şey bu galiba arkadaşlar. Aşağıya doğru böyle indiğinizde bir sürü kilidin açılmasını bekleyen hayvanlar var. Ova en sonunda ne var öyle? Uf çok güzel. Dinozorlar falan büyük ihtimalle vardır. Pet bölümü var. Yine hepsini şimdi kısaca gösteriyorum. Her şey aynı zaten ya. Burada böyle Roblox'ta kazabileceğimiz şeyler var. Ödüller. Burada da bizim kendi puan şeyimiz falan var. Böcek oyunu aynı ve diğer simülasyon oyunlarına da benziyor. Ama bunun çok güzel bir haritası var. Bakalım nasıl bir haritası var, hep birlikte bir görelim. Böyle dağların tepesine çıkacağız panda. Dostum kapışma yeri var mı? Var galiba. Mağaralar falan var. Yerlerin altına falan da gireceğiz. Gizemli yerler. Aa ben diğer hayvana dönüştüm. Bakalım arkadaşlar neye dönüştük? Gira Monster mı? Bu ne ya? Canavar, değişik bir canavar oldum. Ben bir tane canavar diye bir şeye dönüştüm. Dostum aferin, iyi yaptın dostum. Tamam sen neredesin? Hemen gelmen lazım. Panda geliyor, panda geliyor. Şimdi tepeye doğru çıkacağız. Orada bir tane kapışma yeri varmış arkadaşlar. Orada kapışacağız ya. Kapışma yeri var mı bilmiyorum da. Şelale falan var abi, çok iyi. Abi çok iyi. Şimdi ben tepeye doğru çıkarken gelişip diğer hayvana geçerim. Dostum biz ne yapacağız dostum? Bize bir şey kalmadı dostum. Ne yapayım, ben topluyorum bunları. Zıplayarak öne geçmeye çalışıyorlar. Dostum tepede kapışma başlasın. Tamam tepede kapışırız, karpuz. <laughs> Meyve yazıyor. Hemen önüme geçti ya. Hemen önüme geçti ya. Al ya, hepsi senin olsun ya. Dostum azıcık bana da. Aynı hayvanız şu an. Ben şimdi dönüşeceğim arkadaşlar. Dönüşemedim. Wow. Şuna bir dalalım mı? Dalın. Al Allah. Ay yılan oldum. Allah da dayağı yedik, dayağı yedik. Adama karışmayacaktım. Dostum yalan oldun. Yılan oldum. Yılan oldum.
<laughs> Şimdi böyle devam edelim arkadaşlar. Herkese karışmamak lazım. Birazcık gelişmemiz gerekiyor. Suya girebiliyoruz mu? Oo, girebiliyorum. Su yılanı oldum şu anda. Su yılanı. Ç -ç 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 -ç. Ben bir yılanım. Kafama bakın. Nasıl çıkacağız? Çıkamıyordum. Bak bana daha karışmayın panda. Beni niye korumadın? Dostum adam artistlik yaparsan yalan olur gidersin. Harbiden adam sağlam çıktı. Çot çot diye bir vurdu arkadaşlar. Gene aynı öyle tepeleri falan çıkacağız. Bu sefer de yerin altındaki yerleri de çözeriz. Şimdi biraz daha kasalım kendimizi. Karşımıza çıkanlar bizi yok etmiş. <laughs> İlkten da dağılalım dedik. Direkt dayak yedik. İlk artistlenmenin sonu kötü bitti. Takipçim yine peşimde. Çok büyük harita ya. Baya bir şeyler var gibi. Bakalım ne kadar şeyler bulabileceğim. Evet gene böcek oyundaki gibi her şey aynı ha aslında. Oyunun aynısı gibi. Sandığı şimdi arkadaşlar açıyoruz. Evet aslında sandıktan bir şey çıkmıyor. Sadece kendinizi kasıyorsunuz. Yani sandıklara vura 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 kendimizi geliştiriyoruz. Ve bir kuşa döndüm galiba, bakayım. He, bu yaban ördeği gibi bir şey galiba. Şuna dalayım. Of büyük ha bu. Arkadaşlar bu bize bu söylüyoruz ha. Bize üflese uçarız ha. Allah'tan çocuk oynamıyor. Allah'tan adam oynamıyor. Vur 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 vur. Aa gitti. Eğer oynasaydı bir kere vursa giderdim büyük ihtimalle. Evet burada bir mağara var. Değişik bir yerden geçiyorum şu an. Dinozorlar falan var. Buradan da böyle çıkış yeri var arkadaşlar. Buralarda da gene meyveler falan var. Her yeri geziyoruz. Göstermediğim hiçbir yer kalmasın. Büyük hayvanlar ne zaman geçeceğiz bilmiyorum. Dostum bayağı bir var dostum. Evet bayağı uzun bir oyun. Birazdan arkadaşlar Robux'ta da bir şeyler almaya çalışacağım ama Robux'ta böyle gelişme falan yok oyunda. Ama bir şeyler var, ondan ne olduğuna bakarız. Birazdan belki coşacağız. Sıradaki hayvana geçiyorum. Evet. Bakalım ne olduk. Slut. Bu şey tembel hayvan arkadaşlar, Slut. Bunu pet oyunlarından biliyorum. Ya sadece haritada gezmek bile güzel. Burada ödüller var. Bunları da alalım. Ödüller, görevler yani. Yaptıkça görevlere ödül kazanıyorsunuz. Pandalar karşı tarafta arkadaşlar. Onlara bir satışalım. Pandaya satışalım. Panda yanında takipçilerle geziyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Dostum bak dostum. Selamünaleyküm. Aa gitti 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 gitti. Oo bu yanındaki adam ne kadar sağlam. Dostum sataşma ona, yok olursun. Kim yok oluyor ya? Heron Papi var burada. Hadi Sulut. Of. Adamın canı çok yavaş iniyor. Çok fena bir kapışma var şu an. Allah canım azalıyor.
Aha yedim onu. Arkadaşını yedim. Panda arkadaşını yedim. Dostum birazdan seni yiyecek o, bekle. <laughs> Birazdan yem olacağım. Şuradan tepeye çıkalım. Zirvenin sahibi benim. Zirvenin kralı Aaron Papi'ye. Dostum bak şimdi savaş başlayacak. Allah herkes buraya geliyor. Allah vurmayın. Hayır. Hayır. Aa! Dostum ne oldu dostum? <laughs> Yalan oldum. Ay arkadaşlar şimdi elmasla hemen yumurta açalım. Buradan ne pet çıkıyor? Petleri de gene takalım. Bir tık daha gelişmemize etki eder. bir nokta yirmi fazladan verecek şimdi yediklerimizden. Hadi bakalım. Şimdi slottan diğer ee, hayvana geçeceğiz. Şuradan hemen dönüşelim. Dönüşemedim. Ve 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 ne olduk acaba? Aa, lemur. Maymun galiba. Şuradan arkadaşlar iki katı puan aldım Robux'la. Şimdi her şey, her yediğim iki katı puan verecek. Biraz daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyoruz. Sıradaki hayvan da yılan bu arada. Bakalım yılanla nasıl olduğunu bir görelim. Puan alma olayı yok Robux'ta. Şu kadar puan alıp hayvanlar dönüşemiyorsunuz. Dönüşemiyorsunuz. Sadece iki katı falan alabiliyorsunuz. Bu hayvan olma oyunları, böcek olma oyunları biraz son zamanlarda artmaya başladı arkadaşlar. Artık simülasyon oyunlarını bu tarz yapıyorlar. Yani biraz daha simülasyon oyunlarını değiştirmeye başladılar Roblox'ta. Güzel oluyor aslında. Bu diğer böcek oyunda mini games vardı. Bunda mini games yok. Mini games olsa daha böyle güzel olabilir. Mesela sadece yerdekileri topluyoruz. Biraz böcek şey böcek olmadaki gibi mini games'te daha heyecanlı olur. Dostum neredesin? Sahildeyiz biz şu an. Şimdi yılana dönüşeceğim. Wow. Snake. Kobra yılanı gibiyim şu an. Asıl yılan bu işte arkadaşlar. Ç ç ç ç ç fenayım ya. Şimdi sataşmaya gidelim. Selamun aleyküm. Dostum savaş başlasın. Oo fare. Büyük fare olmuş bu. Oo adam pro. Ya yine mi yalan olacağız? Allah'ım yine yine yalan oldum ya. Oo herkes yiyor. O fare herkesi yedi. Adam bayağı oynamıştır. Böyle çok oynayınca pro oluyorsunuz işte, herkesi yiyorsunuz. Şimdi bir yumurta daha açıyorum. Yine normal bir pet geldi. Çok böyle önemli bir pet gelmedi arkadaşlar. Onu da takalım. İki tane pet takılı şu anda. Evet, diğer hayvana geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Yılandan da gidiyoruz. Yılandan da çıkıyoruz. Yılan olmak güzeldi. Şunu da yersem. Evet. Bakalım bu neymiş. Kertenkeleye benziyor arkadaşlar. Oo, yanımızda çok büyük şey var. Uf. Adam pro, adam pro. Bütün takipçilerim yanımda şu an. Arkada biri gitti. Arkada biri gitti.
Kertenkele olduk. Bakalım şimdiden sonra ne olacağız? Biraz hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Oyun fena değil arkadaşlar. Çok kötü değil. Beğenirseniz devamını çekmeye çalışırım. Biraz sakin bir yapıda. Mini games falan yok ya. Sadece böyle bu şekilde gelişebiliyorsunuz. Ama kötü değil. Haritası da çok büyük gibi görünüyordu ama o kadar da büyük değil. Şurada bir mağara gibi bir yer var. Oraya da bir girelim. Hani böyle çok devasa gibi görünüyor ama her yeri gezdik. Gezmediğimiz yer kalmadı. Dostum çok büyük değil. Aynen bana dediği gibi acayip büyük değil. Burada tepeye doğru bakayım nereye gidiyormuş. Her yere meyve koymuş. Tepede bir şey yok. Aşağıda bir yer vardı. Oraya bakalım. Aa, burada farklı bir yer var. Yeraltı dünyası burası büyük ihtimalle. Burası farklı bir mekan. Oyun beta'da olduğu için yapımcısı bence bunu bayağı bir güncelleyecektir. Oyun bayağı bir güncellenir. Şu sandığı açalım. Herkes yüklenince nasıl açılıyor bir anda? Şimdi sıradakine dönüşelim bakalım ne olacağız. Heron Papi şimdi neye dönüşecek? Bakalım hangi hayvan olacak? Ve dönüştük. Bakayım bu neymiş? Bu kalemun arkadaşlar. Ondan sonra kuş var büyük ihtimalle. Yine kapışma çıktı. Bu kalemun oldum. Bakayım, aa, gücüm iyi. Biraz daha güçlenmişiz. Al işte. Büyük olan vurdu. Arkadaşlar şimdi diğer hayvana geçiyoruz ve diğer hayvana da geçtim. Hızlı bir şekilde ilerledim. Puffin, pa puffin. Bir kuş. Kuş oldum, uçamıyorum ama. Uçma da olacaktı, o zaman muhteşem olurdu. Dostum keşke yapsaydı. Aynen, uçma da olacaktı, tepeden meyve toplayacaktı kuş olduğumuzda. İşte o zaman oyun tam olurdu. Herkes peşimden geliyor, bütün takipçi. Allah, yine kapışma çıktı. Yine ben dayağı yedim. Şaşırmadık arkadaşlar. Yine şaşırmadım yani. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Oyun güzel. Beta'ydı ama biraz geliştirmeye bence ihtiyacı var. Etkinlikler falan olsa daha heyecanlı olurdu diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere, bitiriyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.